Ülkemizde meydana gelen ve on şehrimizi ciddi manada etkileyen deprem olaylarından zarar gören bütün kardeşlerimize Allah'tan yardım istiyoruz. Ölenlere Cenab-ı Hak rahmet eylesin, yakınlarına da sabırlar nasip eylesin. Hepimize düşen görevler var. O görev de zor durumda olanlara yardım görevidir. Evet, ne olmuşsa olmuş, biz elimizden gelen bütün gayretleri göstererek ülkemizi ciddi manada sarsan ve bu on ili ciddi manada tahrip eden bu büyük felakette elimizden gelen her türlü yardımı yaparak bu kardeşlerimize yardımcı olmalıyız. Allah-u Teala bizim de dünyada ve ahirette yardımcımız olsun. Asıl konu ahirete iyi hazırlanmaktır ve kendimizi gözden geçirip acaba nerede hata yaptık diye hatalarımızı da anlamaya çalışmak ve kendimizi düzeltmektir. Cenab-ı Hak cümlemizi kendini düzeltenlerden eylesin.
Depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlara Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da acil yardımlar ve sabırlar niyaz ediyorum. Bizi her hafta hem salı dersini hem cumartesi dersini canlı olarak dinleyen, derste sürekli aktif olan diğer arkadaşlarıyla yazışan tanıdıklarımız da var. Onların da şu an itibariyle enkaz altında olduğu bilgisi bizlere ulaştı. İlknur Sözer hanımefendi mesela bunlara en başında geliyor. Onlara da en kısa sürede inşallah ulaşılır. Allah yar ve yardımcıları olsun. Onun haricinde Malatya, hatay, oralarda kayıtlı olan birçok SUSEM öğrencimiz de var. Hem onların şahsında hem de diğer bütün etkilenen bütün kardeşlerimize Allah acil yardımlar ihsan eylesin. Tabii bizler de onlara yardımcı olabilmek için elimizden gelen her şeyi, ne geliyorsa maddi manevi yapmak zorundayız.
Bu depremde ölenlere Allah rahmet eylesin, kalanlara da sabırlar nasip eylesin. Bizlere de Allah'ın bu uyarılarından gereken dersi almayı lütfeylesin. Allah hepimizden razı olsun.